Evet, hoş geldiniz. Bugün mecburiye ilişkileri konuşacağız. Şimdi bazı insanlar var, onlarla aslında görüşmek istemiyorsun ama yine de bir şekilde o buluşmalara gidiyorsun, değil mi? İşte ayıp olur diye, kırılır diye, darılır diyorsun. Bu senin için sanki geçerli bir neden olmuş oluyor. Sonra eve geldiğinde, alanına çekildiğinde kendini çok yorgun hissediyorsun, mutsuz hissediyorsun, tükenmiş, hatta biraz sinirli hissediyorsun, değil mi? Eskiden bana çok olurdu onlar. İstemediğin halde o görüşmeye gittiğin için, bulunmak istemediğin ortamda bulunmak zorunda kaldığın için, mecburiyetten gittiğin için. Peki neden acaba bazı insanlarla mecburiyetten görüşüyoruz? Bundan kurtulmak istiyor muyuz? Ya da nasıl kurtulabiliriz? Onu konuşalım bence. Çünkü önemli bir konu. Bana gelen birçok sorunların başında o. Yani görüşmek istemiyorum, görüşmeye gittim. Neden? Bundan, bundan, bundan dolayı. Kimse aslında mecbur değil arkadaşlar. Yani ama biz çoğu zaman kendimizi inandırıyoruz ona. Yani annem üzülür, arkadaşım yanlış anlar, işte aman beni yanında görmek istiyor, bana herhalde ihtiyacı var, iş yerinde problem çıkar gibi gibi düşüncelerden dolayı sen aslında mecburiyetten birçok insanla görüşüyorsun. Belki yalnız kalmamak için, belki her ortamda bulunduğun için. Artık onun cevabı sende. Yani yaşadığın o arka tarafta ne biriktiyse, neyden dolayı aslında sen o insanlarla görüşüyorsan onun cevabı sende. Ancak bu mecburiyetin adına da biraz sorumluluk koyuyoruz. Yani sanki kendini sorumlu hissediyorsun. Bir nevi maske takıyorsun aslında. Gitmem lazım, onun yanında olmam lazım. Zaten bu lazımlar varsa hayatında bir de orayı da düşün. Neden lazımlar var? Hayır, hiçbir mecburiyetin yok, hiçbir geçerliliğin yok. Bu senin hayatın ve bu kimle görüşmen gerektiğini, kimle görüşmemen gerektiğine sen karar verirsin. Şimdi bu ikisi arasında bir fark var. Yani sorumluluk dediğimiz şey sevgiyle yapılan eylemdir. Eğer gerçekten bu görüşmeyi istiyorsan sonrasında mutlu ve huzurlu olursun eve geldiğinde. Keyifli hissedersin. Alma verme dengesi oluşmuştur orada. Ondan bir şeyler almışsındır. Tükenmiş ve yorgun hissetmezsin, sinirli hissetmezsin mesela. Mecburiyette biraz zorunluluk, biraz da suçluluk duygusu vardır. O yüzden aslında istemediğin halde orada bulunduğun için eve geldiğinde kendini o yüzden tükenmiş hissedersin. Şimdi çocukken bize ne öğrettiler?
İşte iyi çocuk olursan sevilirsin, uslu durursan değer görürsün. İşte herkesin yardımına koş, fedakarlık yap, bak işte aralarına katıl. Git, o ortamda da bulun. Bir şekilde ebeveynlerimizden bu örüntüleri gördük. Büyüyünce, yetişkin hale geldiğimizde bu kalıplarımız bitmedi, değişmediyse, farklı bakış açılarına geçemediysek işte biz o insanlara her bizi çağırdıklarında biz koşa koşa gidiyoruz. Sinirlene sinirlene gidiyoruz, bir de öfkeli gidiyoruz. Gitme, gitme ne olur? İşte birçok şey olabiliyor sende ama farkına vardıktan sonra ne yapacaksın biliyor musun? O gereksiz yüklerinden kurtulmaya başlayacaksın. Sadece iyi görünmek, suçlu hissetmemek için mecburiyetten görüşüyoruz. Biraz da böyle vicdan azabı yaşamamak için. Sanki gitmediğinde ya acaba keşke gitse miydim ya deyip böyle vicdanı sızlıyor, suçlu hissediyorsun. Belki de karşı taraf seni suçlu hissettiriyor. Şimdi çoğu insan, daha doğrusu çoğumuz sevgiyi şartlı öğrendik. Burası bir gerçek. İyi ol, sus, alttan al, işte idare et, ne var sanki eline mi yapışacak, yapıver, yanına git. Böyle böyle biraz ittirilmişiz aslında, mecbur bırakılmışız. Bunu öğrendiğimiz için de biz bunu sevginin bedeli sanıyoruz. Ama aslında bu, farkında mısınız, bir duygusal kölelik. Yani biz karşı tarafı aslında bağımlı oluyoruz farkında olmadan. En kötüsü de bu zamanla içimizdeki kendimizle savaşmamıza yol açıyor. Biz burada aslında özgür hissederken bir bakıyoruz hiç özgür falan değiliz yani. Çünkü istemediğin şeyi yapıyorsun. Geçen Instagram'da paylaşmıştım. Jean-Jacques Rousseau'nun sözünü çok severim. Yani 17 yaşında bir kitaptan okumuştum hatta. Özgürlük her şeyi yapmak değildir diyor. İstemediğin bir şey yapmamaktır. İşte istemediğin bir şeyi sen mecburiyetten görüştüğün zaman sende sıkışmalar yaşanıyor. En çok da şurada canın acır. Sen o kişinin her işine koşmuşsundur. Sen müsait olmasan da, yani iki elin kanda bile olsa sen o insanın yanına gitmişsindir. O istediği için belki de işte bunu fark etmediğin dönemlerde. Sonra zaman gelir, senin ihtiyacın olur. Sen ona ihtiyaç duyduğunda o hiçbir zaman müsait olmayabilir. En çok da burada acır için. Acıyorsa burada da bence bir soru işareti koy ve düşün gerçekten. Hala bu ilişkilere devam etmen gerekiyor mu? İşte bir bakıyoruz birinin gönlü olsun diye kendi gönlümüzden vazgeçiyoruz. İşte birinin üzülmemesi için kendi huzurumuzu feda ediyoruz. Ve bir gün bir fark ediyoruz. Sadece başkalarını memnun etmek için oradasın. Sorsan yo aslında ben istediğim için oradayım der kişi. Çünkü insanlar bazı gerçeklerle yüzleşmekten, kendine bazı şeyleri itiraf etmekten çekinir, itiraf edemez.
Peki bunu nasıl fark ediyoruz? Bir insanla görüşmeden önce keşke gitmesem, ya acaba gitmesem iyi mi olur diyorsan ya da gittikten sonra aman ne var yani boş boşuna gittim işte bak işim gücüm kaldı keşke gitmeseydim boş boş konuştuk gibi düşüncelere genelinde yayıyorsan çok basit ama net bir farkındalık. Gerçekten bu arkadaşlığın, bu diyaloğun demek ki sana hiçbir şey katmıyor. Sen bu insanla mecburiyetten görüşüyorsun. O diyalogdan, o ilişkiden mutluysan orasında keyif alırsın. Sana o ilişki, o arkadaşlık nefes aldırır. Ama diğerinde boğulursun, daralırsın. Birinde çünkü istemek var, kendi isteğinle keyif alarak gitmişsindir. Diğerinde de bir zorunluluk var, mecburiyet var. Hani kalbimiz bilir aslında, kalp istemediği yerde daralır. O yüzden biraz kalbimize de soralım. Sen bu kişiyle gerçekten isteyerek mi birlikte oluyorsun yoksa mecburiyetten mi birlikte oluyorsun? O mecburiyetin altında da şunu da bence fark etmemiz lazım. Bir derin bir şey yatıyor. Yani mecburiyetten görüştüğün insan bir boşluk yatıyor olabilir mi? Yani yalnız kalmaktan korkuyor olabilir misin? İşte sessizlikle belki yüzleşemiyorsun. Kendinle baş başa kalamıyorsun. Kendini değerli hissetmen için başkalarına belki ihtiyaç duyuyorsun. İstemediğin ortamda, durmak istemediğin ortamlarda da durmak zorunda kalıyor olabilir misin acaba? Olabilir. O işte içindeki boşlukları birilerinin doldursun istiyorsun. Aslında kimse kimseye mecbur değildir ama içimizde o boşlukla bu kalmayı göze alamazsak mecburum bahanesine bürünürsün. En azından bunun da farkında var. Yani evet ben kendi başıma kalmakla yüzleşemiyorum. Kendimle iletişimim kötü, bağım kötü ama birilerine ihtiyaç duyuyorum diyorsan, evet mecburiyetten görüşürüm diyorsan o zaman bunu da kabul et. Yani burada da şikayet etme. İnsan boşlukla kalmayı öğrenmediğinde hep bir şeylerle doldurmaya çalışır çünkü. Bir ilişkiyle, bir arkadaşla, bir alışkanlıkla, işte sosyal medyayla saatlerce dolaşırsın. O boşluklarını doldurmaya çalışırsın. Ama şunu hiç unutma, hiçbir dış kaynak, hiçbir dış faktör bizim iç boşluğumuzu dolduramıyor. Geçici boşluklarını doldurursun ama tam anlamıyla kendinle o bağı kurman gerekiyor. O bağı kuramadığımızda hep birileriyle kurmaya çalışıyoruz. Kendine temas etmelisin. Şimdi eğer bunu fark ettiysen bazı görüşmeleri neden yaptığında farkında ol. Hangi boşluktan dolayı yapıyorsun? Orada bir dur kendine ve bu kişiyle gerçekten görüşmek istiyor muyum diye sor. Bu kişi bana ne katıyor? Yoksa sadece işte boşluklarımı mı doldurduğum için buradayım? En azından bunun cevabı bile seni gerçekten çok rahatlatacak. Çünkü bir insan yaptığı şeyin hep sorularını arıyor ya, cevaplarını arıyor daha doğrusu. En azından kaynağını bilirsen rahatlıyorsun. Bu da çok bence en güzel şeylerden bir tanesi. Yani farkındalık.
Onun farkına vardığında artık o şeyden çıkar. Yani senin sorunun halinden çıkar. Çözüm üretmişsindir artık orada, farkına vardın. Bazen arkadaşlar öyle olur ki mecburiyetten görüştüğünü düşündüğün kişi belki de sana mecbur kaldığı için sen görüşüyorsundur. Yani sadece onun hayatında sen olduğun için ve sen de bunu bilirsin. Bundan da egon besleniyordur. Haz alıyorsundur belki de mecburiyetten görüşüyorum dediğin kişiye aslında sen mecbursundur ya da o sana mecbur olduğu için katlanıyorsundur. Biraz daha derin düşün. Bir tanesi vardı, hatta bunu fark etmişti. Evet dedi, yani o insan çok yalnızdı, ben çok sosyal biriydim. Her seferinde istememe rağmen gidiyordum, onunla buluşuyordum. Ama bana mecbur kaldığı için ben demek ki içten içe ondan haz duyuyormuş yani. Egosu besleniyor. Bunu fark ettiğinde de şaşırmıştı kendisi. Belki de böyle, çoğumuz da böyle olabilir yani. En azından bilmek lazım bu kısmı. Kimin yanında olmak istiyorsun? Kimin yanında olmak zorunda hissediyorsun? İkisi aynı şey değil. O yüzden şöyle biraz rahatla ve kendine bir izin ver. Herkesle iyi olmak zorunda değilsin. Mecburi ilişkilerden de fark ettiysen kademeli olarak uzaklaş. Birden koparmana gerek yok. Bir anda değil. Daha az görüş, daha kısa konuş, daha net ol. İşte zamanla fark edeceksin ki hiçbir şey yıkılmıyor. Kimseye bir şey olmaz, merak etme. Sen kimsenin kurtarıcısı da değilsin. Genelde kurtarıcı rolündeki insanlar böyle çok kişiyle görüşür ama böyle boş işlerle meşgul olur ve mecburiyetten işte görüşür. Ama sen herkese böyle kurtarmaya çalışıyorsundur. Her yerde var olmaya çalışıyorsundur. Çünkü kendinle var olamadığın yerde birilerinin var etmesine ihtiyaç duyarsın. Var mı senin de böyle mecburiyetten görüştüğün kişiler? Yaz yorumlara. Eğer mecburiyet ilişkisinden yorgunsan merak ediyorum bakalım bunları sen de yaşadın mı? Belki bir sonraki videoda da bunları konuşuruz. Evet, bugünün de bu mecburi ilişkileri konuşalım dedim. Bence de iyi oldu. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videolarda. Hoşça kal.